İkiyi kesin bulman gerek. Tehlikeli bir takım. Ligde çok pozisyon bulan ilk yarı tehdit etmiş. Ya bir şey yapmalısın. Orada Lemos'u alırsın. Samatta'yı almazsın. Top rakipteyken beş dört bir gibi hem göbeği hem kenarı kapatırsın. Çünkü ikinci yarı baskı yiyeceksin. Çünkü dediği gibi altmış altı saat sonra yola çık, yani maça çıkıyorsun. Zaten koşuyorsun, fiziksel düşmüşsün. İlk yarı hücumda top tutamıyorsun. Ya bir hücumcu daha oyuna sokmak. Senin orta sahada Mert Hakan Yandaş pas oyunda yok. Tekniği olan bir oyuncu değil. Oyun görüşü yok. Ozan evet koşuyor iyi niyetli ama bir pas oyunu oynayacak oyuncu değil. Senin şöyle bir orta sahada oyuncun bağlantın yok. Burada Serdar'la e, Zalai zaten hani elli sekiz maç bir arada oynamış. Yeni daha oynuyorlar. Stoperlerin de uyumu önemli. Burada bir Lemos'u alıp işte Sadık'ı alacaksın. Üçlü savunma. Ha bunu yaparsın yine gol yersin. Futbol ayrı. Hani o anlık bir şeydir ama futbolun doğruları vardır. Yani bir görüştür bu. Bir beşli savunma, bir dört önünde tek forvette madem öyle oyunu ertelersin, skoru oynarsın. Böyle ne oldu? Devamlı pozisyon üreten, devamlı da o baskıda iki tane stoperin savunmacı zaten senin. Başka savunmacı da kalmadı. Şöyle bir düşün. Sağ bek Nazım ofansif bir bek. Sol bek aynı şekilde ofansif.
Caner.
Önünde Mert Hakan Yandaş savunma yok. Ozan bir yere kadar. Öndekiler hücum oyuncuları. İki stopere bütün yük bindi. Hani o kadar rakip pozisyon veriyor ya. Önde topu tutmuyorsun. Savunma yapmıyorsun. Pozisyonlara kayma, kenarlara çıkmıyorsun. Hala Ferdi değişikliği, o bu değişikliği ama ortayla gol oldu ama esas yani oyunu oyuncu değişikliğiyle beraber oyunu da farklı bir formasyonda yapabilirdi Erol Bulut.
Ko- Peki ikinci bölümde daha çok o Fenerbahçe maçını konuşacağız diye düşünüyorum ben. Orada biraz şu anda Galatasaray üzerinden gidelim Gürcan.
Şimdi ben tabii e, mesela Donk hakikaten nefis bir pas verdi. E, Galatasaray'ın ilk golünde orta değil. Ama bunu Donk'la Onyekuru arasında maç boyunca üç dört kere gördük. Yani top Donk'un ayağına geldiğinde mesela e, golden önce bir gene defans arkasında bir top attı, kontrol edemedi Onyekuru. Ondan sonra ikinci yarı bir iki kere denedi. E, kötüydü paslar. Ama belli ki bir set kurulmuş. Yani bu e, tabii çalışılmış e, bir oyun içinde o ik, ikili arasında.
Florya'da çalışıyorlar bunu. Doğru söylüyor.
Mesela geçen senede Seri ile Onyekuru arasında böyle bir iletişim vardı. Orta sahada.
Doğru.
Seriye top geldiğinde o da koşusunu atıyordu e, defansın arkasında doğru. Bir kere onu bulmuşlar, onu e, üretmişler. İkincisi e,
Gürcan abi bu maçta tamamen strateji Galatasaray maçına yönelikti mesela. Aykut Hoca'nın uygulamış olduğu sistem bir anlamda Erol Hoca'nın da Fenerbahçe üzerindeki oynatmış olduğu sisteme benzer özellikleri taşıyor. Ve geçiş oyununda Onyekuru'nun bugünkü o e, boş alanda Galatasaray üçüncü bölgeye taşıması gerçekten çok kayda değer.
Aynen aynen.
Ve önümüzdeki haftada bu tür e, pozisyonlara çok maruz kalabilecek Bir pozisyon kesinlikle.
Görebiliriz diyorsun değil mi? Sen Donk için ne düşünüyorsun? Yani orada Luyindama Marka ikilisi oynuyordu.
Ben Kasımpaşa'da da birlikte oynadım.
Luyindama sakatlıktan sonra çok kilo aldı. Bir türlü o eski kıvamına gelemedi.
Ağırlaştı.
Bunu hep konuştuk burada ama Donk işte bugün tamam bir yandan stoperde görev yapıyorsun. Sağ açıktan hocamla onu konuştuk devre arasında. Sağ açıktan adrese teslim. Orta değil ya. Pas yani kafasına pası attı. Ee, sağ açıktan gol pası atıyorsun.
Evet Ender abi, Kasımpaşa'da da birlikte oynadık. Bu oyuncu orijin, evet, orijin olarak orta saha oynamanın özelliğini taşıdığı için bu tür avantajlı pozisyonlar e, sergiliyor.
Ha doğru, Kasımpaşa'da da oynadı.
Neden? Topla olan o ilişkisi daha kuvvetli olduğu için mesela Fatih Hoca Galatasaray'da defansif bölgede bir devrim niteliğinde bir karar aldı. Luyindama bu ülkenin en değerli stoperlerinden bir tanesiydi ama sakatlanmadan önce. Sakatlandıktan sonra istenilen seviyede olmayışı tamamen Fatih Terim'i bu tür bir rotasyona...
Ama ya, ya Yalçın, Galatasaray maçı, şey Beşiktaş maçından önce Fatih Hoca dedi ki Luyindama'yı oynattı biliyorsun.
Evet. Evet.
Hızından dolayı oynatıyorum dedi. Yani Donk'a göre daha hızlı olduğu için oynatıyorum dedi.
Ama Gürcan abi, bizim yanıldığımız nokta ne?
Şimdi bir tezat, tezat olmuyor mu?
Yerleşik savunmada hazır olmayan oyuncu sırıtmaz. Ama ne zaman ki siz takım savunmasını orta sahaya kadar sürüklersiniz, dikkat ederseniz Malatya müsabakasında Kubilay'la çıkışı var Luyindama'nın. Normalde Luyindama sağlıklı bir Luyindama üç beş metre önünde giderdi Kubilay'ın.
Yetişemedi.
Yani baktığınızda hazır değil, hazır değil.
Yani arka arkaya gittiler.
Evet.
Ve Fatih Terim'in Donk'u o pozisyonda oynatmasının ne kadar değerli o.
Bugün bu gece Galatasaray'ın sol dıştaki oyuncusu da çok iyi oynadı.
Saracchi mi? Sol bek Saracchi mi hocam?
Evet. Çok iyi işler yaptı bugün.
İkinci yarı özellikle.
Evet.
Katılıyorum.
İkinci yarı doğru.
Evet evet.
Bravo hocam. Doğru söylüyorsun.
İyi çalıştı doğru hocam. İkinci
Ve
İkinci yarı çok iyi.
yarı.
Yet
Saracchi Antep maçında da çok iyiydi.
Maç boyunca iyi işler yaptı.
Niye?
Yine ikinci yarı.
Toplara fazla vurmadı. İyi yerlerde müdahaleler yaptı.
Ama orta yok.
Topu oyuna iyi soktu.
ve hocam Yedlin'in de hazır bir şekilde Galatasaray'ın içerisinde bu forma yarışında yani katkısını düşünürsek gerçekten Galatasaray'ın tamamen eksikliğini giderecek nokta atışları olabilir yani bu anlamda.
İki hızlı beki olacak.
Peki biz e, arkadaşlar şeyi verdik mi? Anketi verdik mi? O e, yoğunlukta anketi paylaştık mı izleyicilerimizle? Tamam. Bir de anketimiz var çünkü onu da paylaşalım bu arada. Az önce şey dikkatimi çekti. Hocam bilmiyorum siz görebildiniz mi ekranda? E, Aykut Kocaman'ın sözleri. Diyor ki Aykut Kocaman, bir kere daha verebilir, verebilir miyiz arkadaşlar? Ee, Onyekuru'nun ayağına tüy düştü. Attı kendini.
Donk Demba Ba'yı itiyor ama penaltı değil. Kriter nedir? VAR'dakiler sahadakiler için kriter nedir anlamak zor. Anlarız belki. Aykut Kocaman'ın açıklaması. Erman Hocam size e, pozisyonları da attık. Siz de zaten seyrettiniz karşılaşmaları. E, yani bir pozisyonlar üzerinden hem e, Hatay Fenerbahçe hem de e, Galatasaray Medipol Başakşehir maçlarının pozisyonlarına da bakalım. E, şimdi bakayım reklama göre de hatta ufak ufak bakabiliriz sanki. E, başlayabiliriz belki buradan. Erman Hocam da zaten e, maçları da seyretti. Pozisyonları da Ercan gönderdi değil mi abi size?
Vallahi gönderdi ama çok uzun. Onları bak, tam bakamadım ama yani siz konuştukça ben hatırlayacağım herhalde. Fikrimi söyleyeceğim.
Tamam hocam. E, şimdi e, karşılaşmanın hemen başında daha on dokuzuncu dakika içinde penaltı pozisyonu var. Marcao ile e, Epureanu arasındaki pozisyon. Marcao'nun sol koluyla Epureanu'nun kafasına bir hamlesi var.
Avuç içiyle.
E, bu pozisyon için e, VAR uyarısıyla, VAR'da kim var hemen bakalım. E, Zorbay Küçük. Erman Hocam VAR'da. Arda kardeşler e, baktı ve şeyi penaltıyı verdi VAR e, kontrolünün ardından. Önce stüdyoya soralım. Yalçın sence penaltı mı?
Yani kur, kurallar gereği penaltı. Ve zaten VAR hakemleri de e, bu anlamda hakemi çağırdılar ve de o, o da gördü ve aynı şeyi uyguladı.
Rea Hocam?
Penaltı.
Sizce de penaltı. Zorbay Küçük burada çağırdı. Gürcan Bilgiç penaltı diyor.
Penaltı.
Levent abi.
Ben zaten penaltı dedim.
Faul yani.
Sorumsuzca yaptığı bir penaltı dedim.
Biraz Marcao burada e, yani kontrolsüz kalmış ama bakalım Erman Hocam ne diyecek bu pozisyona ilişkin. Penaltı pozisyonu Erman Hocam.
Şimdi o pozisyonu gördüm.
Evet.
Dikkatlice de izledim defalarca. Yani gösterdikleri kadarıyla. Bakın hep bir şey söyleniyor. Şimdi Yalçın arkadaşım diyor ki kurallar gereği.
Evet.
Şimdi ben kurallar gereği fikrini kabul etmiyorum. Bakın ayağa basma olayında biz iki senedir tartışıyoruz değil mi ayağa basmada? Herkes bir şey söylüyor. Bastı basmadı. Sarı verilir verilmez. Pozisyon icabı sarı. Bakın sarı kartlar sonunda UEFA bir açıklama yaptı değil mi? Kardeşim dedi yani artık bu işi fazla abarttınız dedi. Çünkü futbolcular kendilerini kurşun yemiş gibi veya ayaklarına elli kilo düşmüş gibi bağırıp çağırıyorlar. Kural tamam ama pozisyonun yorumu var.
Bana sorarsanız Marcao'nun havaya çıkarken gelen yeri şurası. Dikkat ederseniz ben böyle vurmadım diyor. Şöyle geldi diyor. Şimdi bu pozisyonlarda tabii hakemin takdir hakkı olacak. Ama yani penaltıların bu kadar kolay olmaması lazım. Şimdi bunu verdi diye bir pozisyonda daha sarı kart verdi. Oyuncuya, Başakşehirli oyuncuya. Bence ikisi de yanlış.
Burada penaltı ağır karar mı diyorsunuz hocam?
O zaman şimdi ben size söylüyorum. Başakşehirli futbolcunun yere düşmesi o harekette Allah aşkına ancak dirseği yerse öyle düşersin yere. Zıp diye yerden kalkıyor ya.
Donk'un pozisyonu.
Yani o da
Yok yok. Marcao'nun pozisyonu.
Marka mı?
profesyonel, o da profesyonel. Arkadaşlar yapmamaları lazım.
Tabii Epureanu tiyatro yapıyor işte. Yüzünü tutuyor. Yüzüne mi geliyor?
O zaman bu pozisyonda Erman hocam hani e, hakemin yorumu olabilir ama bana göre e, karar ağır diyor. Değil mi hocam?
Evet.
Peki bir sonraki pozisyona bakalım biz arkadaşlar.
Hayır mesela, mesela Erman abi yani bu kararın VAR'a da bırakılması çok enteresan ya. Çok net görüyor yani pozisyonu.
Hani çağırmayacaktı var. Hani bana çağrılmıyordu. Ne oldu?
Hocam Aykut Kocaman'ın maçtan sonra şeyi var, eleştirisi var.
Ne oldu?
O pozisyonları soracağım size zaten. Ee,